Sürüsüyle muhatap olmak zorunda kalıyorsun. O yüzden bunları konuşacağız kardeşim.
Habertürk'te Teke Tek Bilim Programı izleyicisinin "Mars'a gittiniz mi ki hayat var diyorsunuz" sorusu sonrası Fatih Altaylı küplere bindi.
Hiç konuşmamak ama Allah'tan olmadığınızı, tardigrat
Soruya sinirlenen Altaylı, "A be beyinsiz, fazla hakaret etmeyeyim bu beyinsiz bile sana iltifat olacak, yaşam formusun aslında.
tardigratlar faydalıdır muhtemelen.
Bunları konuşmadığın için bugün elinde avucunda ne varsa Katarlara falan satıyorsun. Bunları konuşmadığın için pandemiyle ilgili acaba Çin'den mi aşı gelir, Amerika'dan mı, Almanya'dan mı gelir diye konuşuyorsun" dedi.
Gala bir şey söylemek istiyorum. Şöyle bir mesaj yazmış. Diyor ki, dünya pandemiyi, ekonomiyi konuşurken sen kimlerden emir alıyorsun da boş zırvalarla milletin kafasını bulandırıyorsun. Mars'ta hanginiz gittiniz de bunları anlatıyorsunuz? Abi ne diyeyim, beyinsiz diyeyim. Fazla daha ağır hakaret etmeyeyim çünkü bu beyinsiz sana iltifat olacak yaşam formusun aslında hakikaten. Bunları konuşmadığın için bugün elinde avucunda ne varsa Katarlara falan satıyorsun. Bunları konuşmadığın için pandemiyle ilgili acaba Çin'den mi aşı gelir, Amerika'dan mı gelir, Almanya'dan mı gelir, İngiltere'den mi gelir diye konuşuyorsun. Bunları konuşmadığın için böyle mesaj çeken ahmaklar sürüsüyle muhatap olmak zorunda kalıyorsun. O yüzden bunları konuşacağız kardeşim. Pandemi konuştuğumuz zaman diyorsunuz ki vay hangi mihraklardan pandemi konuşma emri aldınız? Bunu size kalırsa hiç konuşmamak lazım. Ama Allah'tan sizi takmıyoruz biz. Çünkü adam olmadığınızı, tardigrat olduğunuzu düşünüyoruz. Ki tardigratlar sizden faydalıdır muhtemelen. O yüzden açmayın, seyretmeyin kardeşim. Hakikaten seyretmeyin. Gidin pandemi seyredin, gidin ekonomi seyredin. Büyük ihtimalle gidip Survivor falan seyredin, magazin programı seyredin ama bizi seyretmeyin, benim de asabımı bozmayın. Çünkü gerçekten sinirleniyorum. Gerçekten sinirleniyorum. Yani sizlerle aynı havayı soluyor olmaktan dolayı mutsuz oluyorum. Çünkü gerçekten dünyanın kısıtlı kaynaklarını sizin gibilerin tüketmesine üzülüyorum. Bunları konuşacağız biz. Bunları konuşacağız ki sizin çocuklarınız belki insan gibi yaşarlar. Sizin çocuklarınız belki birilerinin yanında başka ulusların sermayedarının yanında çalışmak zorunda kalmazlar diye konuşacağız. Sizin için değil, çocuklarınız için konuşuyoruz. Tamam mı aptallar? Kısa bir reklam arası.